Kuşku üstüne. Kuşkulanmayı bir zeka belirtisi sayanlarımız çoktur. Nice aydın kişiler bilirim ki kendilerinden kuşkulanmayanı bile enayi sayarlar. Zekanın görüldüğü en önemli iş, iyi niyetlerin arkasında kötü niyetleri bulup çıkarmaktır onlarca. Yutar mıyım der gibi bakarlar her cömertçe davranışa, her çıkarsız hevese, sevgiye. Dünya görüşleri ne kadar bilim cübbesine bürünse de bürünsün, karga ile tilki masalından çıkardıkları hisseden öteye geçmez. Her şarkı isteyen tilki, her şarkı söyleyen kargadır. Peyniri tutmak varken şarkıyı söyler mi insan? Bu dar görüşü beslediği için La Fontaine'e kızacağı geliyor insanın. Ama ömrü şarkı söylemekle geçen şairin bu masalda alay ettiği karganın saflığı değil, kendi sesini beğenmesiydi. Her insanda bir tilki görmeyi üstün zeka sayıp kendi görüşlerine hayran olanların kargadan farkı ne? Peyniri tilki kapacak diye kimse şarkı söylemese ne olur dünyamızın hali? Bana mı öyle gelir bilmem. Karanlık ve çirkinlik iner kuşkulananın insanın yüzüne. Evlerine bile bir mezarlık kasveti siner kimseye güveni olmayanın. Kapılar da gönülleri gibi hep yarı açılır misafire. Görülmeden önce görmek, görmekten de çok gözetlemek ister gibi. Kendimizi maksadı iyice anlatmadıkça evin eşyası karanlık köşelerde pusudadır. Sahiplerinin kuşkuları gözleriyle süzerler sizi. Sanat eserleri bile çalışma korkusuyla çakıldıkları yüksek tepeden yahut kapalı dolapları içinde yarım yamalak gösterirler kendilerini. Kuşkulu adamı devlet işine getirdiniz mi? Söz gelimi bir müzeye müdür ettiniz mi? Evine çevirir orasında. Her gelene, her dilediğini, dilediği kadar göstermek işi. Borcu, varlık sebebi olduğu halde hiç kimseye hiçbir şey göstermekten sevinç duymadığını daha kapıdan belli eder. Açılmaktan çok kapanmaya hasret gibidir müzesi. Güler yüze değil, çatık kaşla, kötümserce karşılar sizi. Saklama, koruma tedbirleri ki müdür yahut onun müdürü bütün zekasını yalnız bunlara harcamıştır. Her seyircinin hırsız olabileceği ön yargısına dayanır. Müzesini böyle bir mezarlığa çeviren müdür sonra tutar, semtinize uğramayan halkın anlayışsızlığından, ilgisizlikten, bilgisizlikten söz eder. Gitmek kabahattir müzesine gitmemekte. Bu arada hiç anlayamadığımız bir şey de müzedeki fotoğraf çekme yasağıdır. Avrupa'da yer yer rastlanan bu yasakta yalnız kuşku değil, cimrilik de olsa gerek. Hem de aklın sınırlarını aşan Esrarlı bir cimrilik. Ya seyircilerden biri kazara güzel bir resim çeker de çoğaltır, sanat zengin olursa. Müze bu işten edilebileceği karı bir tilkiye kaptırmış olmaz mı? Dahası var. Seyirci müzeden çektiği resimlere evinde baka baka bir şeyler keşfeder, bir kitap yazar. Böylece müzenin ileride yazabileceği bir kitap, edebileceği bir kârı azaltmış olur. Kim bilir, belki daha şeytanca hesaplar yapar, vardır bu yasakta ama bu hesapların hiçbirine sanatla ve halka saygının yer almadığını sanıyorum. Bu kadar küçük kaygılar içinde büyük duyguları besleyebilir mi? Beslenmesi mümkün mü? Müzeyi kuranın asıl dilediği içindekilerin bilinmesi, yayılması, sevilmesi olduğuna göre resim çekmeyi yasak etmek şöyle dursun, hoş görmek, hatta kolaylaştırmak, desteklemek gerekmez mi? Kazı yapan bir bilim adamı bulduğu eserin resimlerin ilkin kendisi yaymak isterse buna bir derece kadar hak verilebilir. Buna da cömertçe bir istek denmez ya. Neyse, kazanacağı şerefi de, parayı da kimse ondan esirgemez. Ama orta malı, halkın malı olmuş bir esere konan yasaktan kimin ne faydası olabilir? Kimin malını kimseden esirgiyorsunuz bu yasakla? Bizim çağımızda, hele bizim gibi dünyaya yeniden açılmak isteyen memlekette görmek ve göstermek yasak edilecek değil, beslenecek bir hevestir. Az mı çekti bu millet içine kapalı yaşamaktan, özünü ve yüzünü peçeyle bürümekten, görülmek ve gösterilmekten yalnız iyilik gelir bize. Az topraklara verilmiş güzelliklerimiz bir yana, kusurlarımızı, dertlerimizi ortaya koymaktan da geç kalmışız. Yerli yabancı bütün gezenlere cömertçe açık durmalı kapılarımız. İçlerinde kötü niyetlisi varsa onu tanımanın ve yenmenin yolu da budur. Söylesin, nesi varsa söyleyecek. Kuşkulardan, küçük hesaplardan yıkanmış bir dünyada kötü niyet ışığa çıkmış yarasaya döner. Karanlık, içine kapalı dünyalardır kötü niyet besleyen.